Kainatın bir öyküsü var anlattığı. Bugün ancak görebildiğimiz muhteşem güzellikleri ve içinde var olan inanılmaz özellikleri, dengesi. Sonsuz dediğimiz bir alanda var olan düzen, bu uçsuz bucaksız kainatı oluşturan ilahi düzen. Ve bu kusursuz dengenin işlediği maddenin kalbinde başlayan kurallar. Hepsi ama hepsi ancak doğru şekilde bir arada kalabiliyor. Tüm bu düzen ancak kusursuz olursa ayakta kalabiliyor. Tersini hayal edin. Sonsuz sıcak, sınırsız soğuk mesela. Hayat sadece nerede olduğunla ilgili. Güzelliklerse göründüğünden çok daha gizemli. Toprağın bir karış üstünde yaşıyor insan. O bir karış yaşamak demek. Suyun bir karış üstü nefes, hayat. Ama daha ötesi ucu bucağı olmayan kainat. Merak ettiklerimizle öğrenmeye başladık. Evet, bize gönderilen ilahi mesajı da pek çok yoldan aldık. Kainatta yerimizi bulmaya çalıştık. Bugün anlatacaklarımız en tanıdık olandan, en yakınımızda durandan başlayacak. Hayat neye dayanıyorsa ondan, doğrudan.
Çünkü bu muhteşem düzenin içinde insan olarak tek yapabileceğimiz kendi terazimizde doğruyu tartabilmek ve ne yaparsak yapalım onu doğru yapabilmek. Gün oldu, ipek oldular, çelik oldular, kardeş oldular. Ahi Evran pirleri gibi doğru durdular. Elleri açık, kapıları açık, sofraları açıktı bu yiğitlerin. Gözleri kapalı, belleri kapalı, dilleri kapalıydı bu yiğitlerin. Bugün de Türkiye yüzyılına doğru yürürken milletçe eğilmez başlarımızla, bükülmez kollarımızla, her zaman, her yerde ve her durumda dünün gururu ve geleceğe dair pek çok umutla doğrudan ayrılmadan yürüyeceğiz. Yolumuz hak, yoldaşımız Hızır olsun.
Şimdi sen tarihi o ufka bakılan ilk anla başlat. İnsanı insanlık yapan anla. Kendini de etrafını da anlamak istediği zamanla. Düşün şöyle en eskileri, gidebildiğin kadar geri. Ara gidebildiğin kadar dünleri. Kırk yolun vardı belki, kırk da atın. Doğruyu seçmezsen vatana varamayacaktın bugüne, şimdiye. Doğruyu seçtin, zor da olsa. Doğruyu seçtin, az da olsa. Doğruyla geçtin en azgın sulardan. Doğruyla geçtin en ıssız yollardan. Düşün şöyle en eskileri, gidebildiğin kadar geri. Yarın zihninde canlandı hep. Tarihin seçtiklerinle yazıldı. Bunun için gelecek de sen demek. Gelecek iki seçenek her adımında. Ya doğruya ya da ne zaman başladı diye sorsalar bu yolculuk, pusluyken mi hava? Karlarda ve ayazlarda, sağanak yağmurlarla ve yakıcı güneşlerde hatta. Karanlıkta mı biraz? Seher vakti miydi ya da? Tarihe bak sen yine, düne ya da daha eskiye. Ne zaman başladı diye sorsalar bu yolculuk, cevabın hazır olsun. Memleket sevdası ne zaman başladıysa işte. Binlerce yıllık bir hayatta hangi zamanı anlarsan anla. Bak, daha dün kurduğun cumhuriyet bile bugün yüz yaşında. Peki hedefin neydi senin? Bugünlere ulaşmak, başardıklarını kutlamak mıydı? Yapılamaz denilenleri yapmak ve en zor olan engelleri aşmak mıydı sadece? Gönülleri buluşturdun, evet. Uzakları kavuşturdun, olmaz diyenleri durdurdun, olmaz denileni oldurdun. İnandıklarınla, koruduklarınla, memleket sevginle, kuşandığın değerlerle yürüdün sen. Biz yürüdük. Bir çınar gibi, kökleri toprağını sımsıkı tutan, kabuğunun ardındaki sağlam özüyle yeni bir yüzyıla uzanan bir hayat misali yürüdük.
Nereye mi yürüdük? Her günün bir sonrasına, her başarının ardından daha büyüğüne, geçmişimizle gururlansak da daima geleceğe, yarına, yarın. Peki yarın ne zaman başlar? Şafakla mı? Fecir vaktinde mi? Ya da bir gün bittiğinde mi? Yarın bugünün planları tamamlandığında mı başlar? Emek karşılığını bulduğunda mı ya da? Gelecek nerede başlar? Yeni hedefler için uyandığında mı? Yarın nerede başlar? İlk hayaller gerçekleştiğinde mi? En büyük soru bu. En önemli soru. Gelecek nerede başlar? Burada, bugün, bir yeni gün, yüzümde yeni bir tebessüm.
Biz zamanı güneşle anlarız. Yeni günlere güneşle varırız. Bu güneş saati de binlerce yıllık tarihimize tanıklık etti an be an. Şahitlik etti doğruların yanında olanlara, hayatlarını doğruya adayanlara. Öyle bir saat ki bu, kalbi bir milletin nabzıyla birlikte atıyor. Geçmişi tarihe saniye saniye nakşediyor. Öyle bir saat ki bu, daima, durmadan, eksiksiz ve gururla doğruyu gösteriyor. Ve bir büyük Türkiye Cumhuriyeti hedefine, Türkiye yüzyılına ulaşmak için dakikaları, saniyeleri sayıyor.
Bu yüzden bugün sadece geçmişi hatırlamak değil yapacağımız. Bu yüzden bugün sadece yeni bir yüzyıla başlamayacağız. Bugün nerede olduğumuza ve ne kadar mesafe aldığımıza bakacağız. Geçmişin hayallerini aştık diye durmayacağız. Bugün biz mesajımızı tüm dünyaya ulaştıracağız. Çünkü bugün biz Türkiye yüzyılına uyanacağız. Gözlerimizde gelecek, zihnimizde tarihin getirdikleriyle, bayrağımızın gölgesinde yüreğimizin gücü Allah'ın izniyle.